Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Cigaramı lambı dönüp dönüp geri gelsin. Kurbağalara dönecek bunlar öpmeyin prensi. Üşümeyi bilmeyen gelmesin bu iki bin yirmi derbisi. Maskeden fazla antidepresan kullanıyor bu nesil. İsteyen dilek dilesin, dilekçi tavşandan. Biliyorum birçoğunuz da kalma genel lan akşamdan. Mobese var kavşakta, toprak yolda yaylan. İstediğimi istediğimde alırım, bana her gün bayram. Bu ne ara istediğim yerde bülbül. Üstümde pislik yok, dökülen de kül kül. Aga sür sür önümüze gelene bin tekme. Zarbolar geliyor dayko sakın beni çekme. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Diyorlar mutlu olmadan ölmeyeceğiz, devam ki. Hakkımı da almaya geldim, hepsine selam de. Bugün de biz zelzeleyiz, ne lan ne lan ne. Zar tutmuş görmüşler, ondan yapmışlar hamle. Bir Nejat Uygur diyor ama ben Hamlet. Sana bir şey diyeyim, Allah var gam yok sabret. Burası benim mahallem, yayınlar naklen. Orası bir mavi gri, yeşildi aslen. Jilet yapılacak bir gebi kadar da yalnızım. Yalnız kalmayanlar da tanımazlar yalnızı. Çekip çekip kafayı geleceğim bir gün ansızın. Bir sokak köpeği kadar da halsizim. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yaşam dediğimiz bize sert yer. Bize kalan sert yer ve tek yer. Sen git diyenlere sırtını dön gel. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla. Yıkıla yıkıla, yıkıla yıkıla.
Selamünaleyküm, ben Kefo Paşa. Yakalarım Milfi tam otuz yaşında. otuz bir Hatay, tabi güzel.
Evet, sendeyiz.
He. <laughs> Şarkıya bak lan. Şş.
Sardı değil mi?
Sardı. Çok fena sardı.
Üç, dört, beş.
Bu sene de kahpelik moda, sabredene dar gelir o da. Yüreğinde sahtelik olan, gözlerime bakmasın ulan.
Ey, bu sene de kahpelik moda, bütünüyle sahtelik olay. Hak edene kalp temiz ama gerisine yol verin baba.
Gökyüzüne hasretiz ulan, günler soğuksundan dost duvar.
Victor, abi yayını iki bin yediden mı açın al?
Herkese gül bize diken vay, bu mudur adaletin zaman?
Nedir bizi böyle saf kılan? Her darbede bir tövbe yalan.
Victor, yumuşak G A U A U A U A H H A H A.
Senden iyi olmasın ama bu kahpeler çok zalim zaman. Bu sene de kahpelik moda, sabredene dar gelir o da. Yüreğinde sahtelik olan, gözlerime bakmasın ulan ey. Bu sene de kahpelik moda, bütünüyle sahtelik olay. Hak edene kalp temiz ama gerisine yol verin baba.
Sen beni sattın o soytarıya. O da seni sattı üç beş karıya. Şimdi bin pişmansın, dayanma kapıya. Soyadım ezer çakalları tek tek. Tek hücreli memeli oynuyorsun seksek. Toprağıma dökmem seni. Seninle bir şehire mi insek? Keyfim de yerinde kahyası da. Dost da senden düşman da sevdim olmam pişman da. Götürdüm iplesin. Korkarım vicdanla geçmiyor yandın. Yüzümüze gülüyor piçler. Arkamızdan envai işler. Bir gün görünür keli tepe taklak her saniye aleyhine işler. Ne o? Şaşırdın mı? Herkes sevişir, herkes küfreder.
Evet abiler, boş var mı?
Boş yok. Shell'in Boş Yok kampanyasında otuz bir Temmuz'a kadar tek seferde bin iki yüz elli T L ve üzeri yakıt alarak kampanyaya katılan tüm Shell Club Smart üyelerine her Boş yok.
Dün babamla alışverişe gittik ya. Ee, ne dese beğenirsin? Ne dedi? Ya oyuncak alabilirsin ya da atıştırmalık. E sen